Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Urfa'da var olan hastane, yatak ve hekim sayısı malumunuz ihtiyaca yanıt vermemektedir. Urfa ilimiz sağlık sektöründe yetmiş sekizinci sıraya A K P iktidarı döneminde geriletilmiştir. Sayın Bakan, Urfa'da iki bin sekizden beri faaliyet gösteren yedi ameliyathanesi, elli beş polikliniği, iki yüz elli bir yatak kapasiteli ve sekiz yüz iki personelin çalıştırdığı O S M Hastahanesi S G K'nın ilişkisi kesildiğinden bu yana adeta kapatılma girişimiyle karşı karşıyadır. S G K'lı hastaların da ödeme yapmadan sağlık hizmeti alabildiği bu hastane özellikle kanser tedavisi konusunda ve teşhisi konusunda önemli bir hastaneydi Urfa ilimiz için. Bahsi geçen hastanenin kapatılması ile oluşacak mağduriyetlerin giderilmesine dair bakanlığınızın bir önlem tedbiri, bir önlem planı var mıdır? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın e, sizin bilginiz dahilinde mi S G K ile bu hastanenin ilişkisini kesmiştir? Sayın Bakan, S G K ile ilişkisi kesilen ve bundan dolayı kapatılan